Aysu Bektaş 55 kilo 3. kaldırış. Aysu Bektaş 63 kilo 1. kaldırış. Ceren Akarsu hazırlansın.
Hemen hemen.
İyi vur.
Çok güzel. Tamam.
Ceren Akarsu 64 kilo 1. kaldırış. Ceren Akarsu 64 kilo ikinci kaldırış. Aysu Bektaş 65 kilo ikinci kaldırış.
İyi omuzlarda. İyi vur. Sert. Dur.
İlayda Ertuğrul 68 kilo birinci kaldırış. Ezgi Kılıç hazırlansın. Ceren Akarsu 68 kilo üçüncü kaldırış. Aysu Bektaş 68 kilo üçüncü kaldırış.
Kilo omuzlarda. Sert.
İlayda Ertuğrul 71 kilo ikinci kaldırış. Ezgi Kılıç hazırlansın.
Ezgi Kılıç 73 kilo birinci kaldırış.
Tamam.
İlayda Ertuğrul 73 kilo üçüncü kaldırışa.
Haydi İlayda.
Ezgi Kılıç 76 kilo ikinci kaldırış. Nurgül Yüksel hazırlansın.
Tamam. Allah.
Ezgi Kılıç 78 kilo üçüncü kaldırış. Nurgül Yüksel 80 kilo birinci kaldırış. İlayda Ertuğrul, Ezgi Kılıç hazırlansın.
Tamam.
Nurgül Yüksel 83 kilo ikinci kaldırış. Nurgül Yüksel 83 kilo üçüncü kaldırış. Bahar Kırat hazırlansın. Buse Nur Demir 85 kilo birinci kaldırış.
Bahar Kırat 86 kilo birinci kaldırış. Buse Nur Demir 87 kilo ikinci kaldırış. Buse Nur Demir 88 kilo üçüncü kaldırış. Bahar Kırat 89 kilo ikinci kaldırış.
Haydi Bahar.
Tuğba Nur Koz 90 kilo birinci kaldırış.
Haydi Tuğba.
Tuğba Kaya 90 kilo birinci kaldırış.
Haydi Tuğba.
Tuğba Nur Koz 90 kilo ikinci kaldırışa.
Haydi Tuğba. Hadi Yağmur.
Yağmur Zümra Cimşir 90 kilo birinci kaldırış.
Hadi bakayım ısla. Yağla ayakları kullan. Sırtı bozma. Omuzlarınla yüklen. Çek.
Hatice Karagöz 90 kilo birinci kaldırış.
Bir bağır da sesini duyalım hadi.
Haydi Hatice.
Sırtı bozma. Çık iyice yüklen.
Tuğba Kaya 90 kilo ikinci kaldırış.
Haydi Tuğba, sağlam olsun. Güven kendine. Kolları.
Mislina İlhan 91 kilo birinci kaldırış. Tuğba Nur Koz hazırlansın.
93.
Bahar Kırat 91 kilo üçüncü kaldırış. Hatice Karagöz 92 kilo ikinci kaldırış.
Haydi Hatice.
Sırtı bozma. Yüklen iyice yukarı doğru.
Tuğba, sık kollarını yukarı.
Tuğba Kaya 93 kilo üçüncü kaldırış.
Bas, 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 bas.
Mislina İlhan 93 kilo ikinci kaldırış.
Atışta yüksel iyice.
Haydi Mislina. Haydi Yağmur.
Yağmur Zümra Cimşir 93 kilo ikinci kaldırış.
Fırla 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 fırla. Sırtı bozma. Çakacaksın şöyle.
Mislina İlhan 93 kilo 3. kaldırış.
Asıl ay sağlam.
İyice yüksel. İyice yükseliyorsun yukarı. Girdin mi?
Yağmur Zümra Cimşir 93 kilo 3. kaldırış.
Haydi Yağmur.
Açıl iyice, çekiş tamamla. Hızlı. Girdin mi?
Hatice Karagöz 94 kilo 3. kaldırış.
Haydi Hatice.
Sonuna kadar çekiş tamamla.
Tuğba Nur Koz 94 kilo 3. kaldırış. Canan Korçak 98 kilo 1. kaldırış.
Haydi Canan.
Canan Korçak 98 kilo 2. kaldırış.
Sırtı bozma. Omuzlarla yüklen. Sık sık sık.
Canan Korçak 101 kilo 3. kaldırış.
Sakin. Omuzlarla yüklen. Bir.
Burcu İldem gerçekten 103 kilo 1. kaldırış.
Burcu İldem gerçekten 106 kilo ikinci kaldırış.
Sırt sırta.
Burcu İldem gerçekten 109 kilo üçüncü kaldırış.
İyice yüklen. Öne yatırma. Dik.
Büşra Can 110 kilo birinci kaldırış.
Sakin, sakin.
Tuana Süren 113 kilo birinci kaldırış.
Bas, sakin ol. Sırtı bozma.
Büşra Çan 115 kilo ikinci kaldırış. Fatma Gül Çevik 115 kilo birinci kaldırış. Tuana Süren hazırlansın.
Kalırsak.
Tuana Süren 117 kilo ikinci kaldırış.
Haydi Tuana.
Fatma Gül Çevik hazırlansın.
Bas, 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 bas. Sakin ol. Sırtı bozma. Evet. %85, 3-2.
Fatma Gül Çevik 118 kilo ikinci kaldırış. Tuana Süren hazırlansın.
Haydi Fatma Gül.
Fatma Gül Çevik 121 kilo üçüncü kaldırış.
Haydi Fatma.
Tuana Süren 121 kilo 3. kaldırış. Fatma Gül Çevik hazırlansın.
Haydi sağlam.